Son günlerde sosyal medyada çok bahsedilen karnivor diyet veya etobur diyetin sağlığımız adına zararları ve riskleri nelerdir? Bu diyetin temelinde aşırı protein alımı söz konusudur. Normalde insanlar tüm kalorinin %12'sini proteinden alırlarken bu diyet türünde en az %30'u etsel proteinlerden alınmaktadır. Burada kullanılan etsel proteinler hayvansal proteinlerdir. Kırmızı et, tavuk eti, balık eti, yumurta, süt ürünleri ve kemik suyu gibi etsel ürünler bu diyette bol miktarda alınmaktadır. Bu diyetle ilgili bilimsel veriler henüz tam yeterli değildir. Sağlık adına riskleri mevcuttur. Hastalarımıza bu diyeti önermenin şimdilik bilimsel bir temeli yoktur diyebilirim. Bu diyetin riskleri neler olabilir? Diyetin tamamında sebze alımı ve meyve alımı kısıtlanmıştır. Dolayısıyla sebze ve meyve alımı kısıtlanan hastalarda posa eksik alınmaktadır. Bağırsak alışkanlıklarımız bozulmakta, kabızlık ve bağırsak şikayetleri gündeme gelebilmektedir. Ama asıl önemli sorunları sebze ve meyvede bol olan vitaminler ve minerallerin vücudumuzdaki eksikliği ortaya çıkmaktadır. Bunlar vitamin C, kalsiyum, potasyum, magnezyum ve antioksidanlar gibi. Bunlar uzun süre kullanıldığında kanımızda düzeyleri eksik olmaktadır. Bir diğer sakıncası kardiyovasküler sistem adına, kalp damar sistemi adına en önemli riski de LDL kolesterol dediğimiz kötü huylu kolesterol düzeyinin artması ve damar sertliğinin, damarlarda kireçlenmenin daha fazla ortaya çıkmasıdır diyebiliriz. Özellikle böbrek taşı gelişiminde risk oluşturabiliyorlar. Böbrek taşı, ürik asit taşları ve kalsiyum taşları böbreklerimizde daha fazla ortaya çıkabiliyor. Yine böbrek hastalıklarında tür aşırı proteinli diyet alınmasında asidoz dediğimiz vücudumuzdaki asitli maddelerin birikimine bağlı olarak hayatı tehdit eden durumlar ortaya çıkabilmektedir. Dolayısıyla biz hastalarımızda karnivor diyet veya etobur diyet yerine dünyanın da üstünde hemfikir olduğu, bütün bilimsel araştırmaların yeterli veriler sunduğu Akdeniz diyetini öneriyoruz. Hepinize sağlıklı ve iyi günler diliyorum.